Zübeyde Hanım, kolay gelsin.
Sağ olun efendim, hoş geldiniz.
Sucukları kendiniz mi yaptırıyorsunuz yoksa satın mı alıyorsunuz?
Yok, satın alıyorum. Benim kahvaltıcımdan 7 yıldır aynı yerden alıyoruz. Çok da güzel.
7 yıldır aynı işi yapıyorsunuz.
Aynen, 7 yıl oldu, 8 yıla girdik. Allah'a şükür.
Yeriniz nerede?
Yerimiz Dere Pazarı'nda.
Şimdi bu yaptığınız kaşarlı sucuklu mu oluyor?
Evet.
Bu tostun fiyatı ne kadar?
70 lira beyefendi. Tabii bu porsiyon tostumuz. Yanında biraz da patates çipsi de bırakıyoruz.
Burada patates çipsi.
Evet.
Öğlenleri ne var?
Öğlenleri ciğer kavurmamız var. Bir çeşit sulu yemeğimiz var. Kahvaltı olduğu için her gün çorbamız var. Sabahtan akşama kadar çorbamız da var.
Abla nedir? Hazır mı? Tost hazır mı?
Hazır beyefendi, hemen geliyor.